Açılır bahtımız bir gün hemen battıkça batmaz ya. Sebepler halkeder Rahman, kerem babın kapatmaz ya. Benim Hakk'a münacatım değildir rızk için haşa. Hudâ Rezzâk-ı âlemdir rızıksız kul yaratmaz ya. Evet sevgili dinleyiciler, insanın kalbine kuvvet veren, insanı cesaretlendiren, hayatın zorlukları karşısında çaresiz, yeis içinde kalmasına mani olan şifa sözler bunlar. Açılır bahtımız bir gün, hemen battıkça batmaz ya. Bize hatırlatıyor ki, bugünkü şartlar kalıcı değil. Ne dem baki ne gam baki der eskiler. Bahtiyarlık da olsa, üzüntü de olsa netice itibariyle geçicidir. Çünkü dünyanın kendisi geçici. Arifi ahval olan bir halete dil bağlamaz. İnkılap eyler zaman ikbal olur, idbar olur demiştir bir şairimiz de. Yani durumları bilen, arif olan, kalp gözü açık olan, arifi ahval olan bir halete dil bağlamaz. Herhangi bir duruma, bir vaziyete, konjonktüre gönlünü bağlamaz. Takılıp kalmaz, yani bahtiyarlık içindeyse şımarmaz, hüzün içindeyse kahredip yerlere serilmez. Neden? Arifi ahval olan bir halete dil bağlamaz. Neden? İnkılap eyler zaman ikbal olur, idbar olur. Dönüşür, inkılap eder, değişir zaman. İkbal de vardır, idbar da vardır. İkbal ile idbar, ön ve arka veya yukarısı ve aşağısı manasında kullanılır Türkçemizde. Yükseldinse bilmelisin ki inme vakti gelecektir. İndinse bil ki çıkacaksın. Düştüğüne eyleme teessüf, miracını çehde buldu Yusuf diyor Şeyh Galip merhum. Düştüğün zaman teessüf etme, üzülme çünkü kuyunun dibine düştü de miracını orada buldu Hazreti Yusuf diyerek bize hatırlatıyor. İnişin, çıkışın habercisi olduğu müjdesini veriyor. İkinci mısra'a gelince sebepler halkeder Rahman, kerem babın kapatmaz ya. Sebepler hasıl olur, güzellikler olur. Sizin şer zannettiğiniz bir hayrı getirir, farkına bile varmazsınız. Çoğu kere hayır zannettiğinizde de şer olur. Hani bir hikayedir, anlatılır. Adam bir adada yalnız başına kalmış ve kendine derme çatma bir kulübecik yapmış. Dünyadaki tek varlığı budur. Her türlü vahşi hayvandan, her türlü tehlikeden korunmak için başını sokacağı küçücük mütevazı bir kulübedir. Ama bir gün aksilikle aydınlatmak için kullandığı aletten ateş sıçrar ve bir de bakar ki kulübesi yanmıştır, mahvolmuştur adamcağız. Hiç uygun olmamakla birlikte işte o zaaf tesiriyle sitem eder.
Efendim kaderine niye başıma geldi filan diyerek sitem eder maalesef. Fakat sabah kendisini kurtarmak için gelen bir gemi görünce bu ıssız denizde beni nasıl buldunuz diye sevinçle sorar. Yaktığın ateşten derler. Meğer felaket zannettiği yangın onun görülmesini ve böylece kurtulmasını temin etmiştir. Sebepler halk eder Rahman, kerem babın kapatmaz ya. Ve sonra çok ciddi bir itikadi meseleyi son iki mısrada gayet güzel ifadelendiriyor Üstad İbrahim Hakkı Hazretleri. Benim Hakk'a münacatım değildir rızk için haşa. Hudâ Razzak-ı alemdir, rızıksız kul yaratmaz ya. Evet, ben dua ediyorum, elimi açıyor, istiyorum Hak Teâlâ'dan ama bana rızkımı ver, bana rızık ver diye dua etmiyorum. O zaten garanti. Yani o Razzak-ı alemdir, rızıksız kul yaratmaz. Ben hayrı istiyorum, iyiliği istiyorum, helalden olmasını istiyorum. Kavuştuğum nimetlerin benim felaketime sebebiyet vermemesini, saadetime yol açmasını istiyorum. Yani ben haktan kulluk istiyorum. Benim hakka münacatım değildir rızk için haşa. Hudâ Razzak-ı alemdir, kerem babın kapatmaz ya. Burada çok mühim bir itikadi meseleyi İslam alimleri ne kadar güzel izah ederler. İnsan rızık ilişkisi ve bu baptaki davranış, itikat ve davranışta 5 sınıf vardır, 5 türlü davranış biçimi vardır derler. Birincisi, rızık çalışmaktandır der. Kafirler böyledir. Yani rızkın çalışmanın neticesi olduğunu, efendim çalışmazsa rızıksız kalacağını filan. Rızık Allah'tan ve çalışmaktandır diyenler vardır. Bu münafıkların hali, tavrıdır. Rızık Allah'tandır ama verir mi vermez mi demektedir. Bu münafıkların vaziyetidir. Geri kalan iki sınıf iman sahipleridir. Biri şu şekilde davranır. Rızkın Allah'tan olduğunu bilir. Çalışmanın emir olduğunu, kulluk vazifesi olduğunu bilir. Çalışır fakat çalışırken hata eder. Bazen yanlışa girer, haram karışır. İşte fasık, günahkar Müslümanın hali budur. Buna da dikkat eden de salih Müslümandır. Yani hem rızkı Allah'tan bilir, hem çalışmak emir olduğu için çalışır, hem de çalışırken mayın tarlasına girmez, dikkat eder, helali haramı gözetir. İşte salih Müslümanın da hali budur. Üstadımız kıtayı tekrar okuyalım yapılan izahat muvacehesinde. Açılır bahtımız bir gün hemen battıkça batmaz ya, sebepler halk eder Rahman kerem babın kapatmaz ya. Benim hakka münacatım değildir rızk için haşa. Hudâ Razzak-ı alemdir, rızıksız kul yaratmaz ya.